O değilim. Aç şu telefonu. Feta aç şu telefonu. Sizin sokaktayım. İn aşağı hadi. Feta.
Ne oldu ya?
Feta. Katil oldum ben. Katil oldum.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize değişik bir el lazım. Bir el lazım. Bir el lazım. Bir el lazım.
Ya bu çok güzel oldu.
Oh.
Dur.
Hoparlöre de bağlayayım.
Bir kökleyin dinleyelim.
Tamam hadi hadi. Hadi. Hadi.
Son, 2, 3.
Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize değişik
Gülizar! Kız! Gülizar! Siesta saatinde ulamayın diye kaç kere söyleyeceğim ben size?
bir el lazım.
Gülizar!
Ne var?
Sen ne anlamaz kızansın? Zaten sabah kadar herif uyutmaz bile horlamasından. Hastayım hasta, başım tuttu.
Yettiniz ama artık ha. Akşam söyleme dizim var, sabah söyleme çocuk uyuyor. Şimdi bir de öğleden sonra siesta çıktı başıma. Allah Allah ya. Gülbin abla ben ne zaman çalışacağım ya? Kayıt yapıyoruz, içine ettin. Git bir kulaklık al kendine, ne yaparsan yap. Allah Allah. Ben sana sorarım ayrıca bu şarkı patladığında.
Patlar patlar. Öbürleri gibi kaidende patlar.
Ya yine mi sende?
Allah'cağızından tek isteğim var. İnşallah meşhur ol bir defol git de bu kafacağızımı dotoksa sokacağım. 10 yıldır mahallecek yıldık yeminle seni sanat çalışmalarından kulak sinirlerime kireç tuttu kireç. Sağırlık indi bana. Hep böyle şarkı mı olur? Koysanıza şöyle iki tane güzel, aşklı, sevdalı, çiçekli sözler. Bak size söylüyorum, yanlış yoldasınız. Depresyon satmaz.
Bu çok iyi bir aşk şarkısı Gülbin abla ama senin kafan almıyor işte. Sen en iyisi mi git git siestana devam et sen. Bir bildiğiniz uyku zaten.
Kalkınmanın yolu Ziyasta'dan geçermiş. Uzman bir bara konuştu televizyonda. Bütün zengin memleketlerde 2 ile 5 arasında hayat dururmuş.
Onlar siesta saatleri dışında eşekler gibi çalışıyorlar ama onu ne yapacağız? Senin nasıl ve kaçla kaç arası milli gelire bir katkın var acaba da devrilip siesta yapıyorsun? Nasıl bir hak ediş içindesin acaba?
Bak Gülbin abla, son kez söylüyorum. Tek bir ses istemiyorum. Bütün dünya dinleyecek bu düeti. Tamam mı? Camını çerçeveni indirtme bana gene. Gir.
Gülizar!
Heh.
Geleyim mi darbukaya?
Abi daha dün çaldın ya. Her gün her gün yeni beste mi olur? Sonra ben sana haber veririm Turgay abi.
Ya sen bırak şu Gülbin'i. Bak bizim işimiz var, gücümüz var. Ha? Daha benim vokallere düzeltme yapacağız.
Geç.
Hadi Suzan abla gelmeden bitirelim, gideyim. Tamam bak sabaha kadar bunun montajı var ha Gülizar Hanım.
Ya tamam da yaygarası kayda girecek kadının, ne yapayım ya? Ay tamam neyse sakinim.
Hadi.
Mızıka eklesek mi?
Bilemedim ya.
Ay bir de ne olur bir daha şu master bitmeden klip milip çekmeyelim. Bak dudağım klipte ayrı oynuyor, şimdi ayrı şeyler söylüyorum.
Ya tamam ben oraya kordondan görüntüler yapıştıracağım işte. Hadi başla.
Başlıyorum.
Evet.
Dünya gelme sakın üzerime, kırarım kalbini söylemedi deme. Buralarda sen ne ararsın? Seni kendimden beter yaparım. Yaparım vallahi yaparım. Güneş gitti o başkasının evine, ışığında yok ki kalmadı bize. Bana zaten sen hep batarsın, seni kendimden geçer yakarım. Yakarım vallahi yakarım. Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sözler, aynı gözler. Bir ışık yak, bir yol göster. Bize değişik bir el lazım. Dünya gelme sakın üzerime, kırarım kalbini söylemedi deme. Buralarda sen ne ararsın? Seni kendimden beter yaparım. Yaparım vallahi yaparım. Güneş gitti o başkasının evine, ışığında yok ki kalmadı bize. Bana zaten sen hep batarsın, seni kendimden geçer yakarım. Yakarım vallahi yakarım. Çürümüş balkon Ellerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize değişik bir el
Nasıl?
Aa!
lazım.
Aa, bunu da mı koydun?
Aynen bağlı.
Bir el lazım.
Ay ya çok güzel olmuş.
Bir el lazım. Bir el lazım.
Aa ya Fettah ya Fettah. Helal olsun. Aa, ya ellerine sağlık.
Yok ya.
Ne kadar altın varsa hepsini bozdurmuşlar. Kaynından duydum ben. Ölümü gör kimseye söyleme, tamam mı? Ben sana anlatacağım. Dur.
Vallahi yani ikimizin de eline sağlık. Yani bence şarkı tamamdır, bitti. Yani prozodi tam oturmadı ama artık trend böyle zaten, sıkıntı yok.
Yok bu sefer tamam Fettah, bu sefer tamam. Biliyorum, biliyorum içime doğuyor benim bilirsin bak patlayacak bu şarkı. Bu sefer tamam artık.
O tamamlar içine doğa doğa bir türlü bitmedi. Her gün 1000 tane doğuyor. Doğduğu gibi de hepsi batıyor. Bu Fettah eklentisinin ne işi var yine burada?
Allah Allah.
Suzan, sen kapıdan abı olan bacadan. Anne bir yerde abılık vazifemdir bunları rapor etmek sana. Hani küçükken güzel güzel oynuyorlardı, koşturuyorlardı, laf etmezdin. Ama büyüdüler, eşek kadar oldular. Darılmaca, gücenmece yok Gülizar.
Tövbe estağfurullah.
Suzan ablacığım, ben klibin montajını yaptım. Zaten son haline getirdim. Hayır gidiyordum yani. Torbalara yardım edebilirim. Dolaba koyma babında.
Yıkıl Fettah, yıkıl. Şunların ağzına laf veriyorsunuz. Ay ben hangi birine yetişeceğimi şaşırdım yani. Ocağa bir kap yemek koymazsın. Çarşıya pazara gitmezsin. Ben zaten akşamdan sabaha kadar iş yerinde çalışıyorum. Sonra bir de çarşı pazar dolaşıp duruyorum.
Pazara gitmem yasak. Unuttun galiba Suziş'cim. O bir kap yemek de malzemesiz konmuyor ocağa.
Hı.
Pazara gider 5 saat gelmezsen tabii yasak olur sana o pazar.
Ortakçım gel. Tamamdır bu şarkı. Koyalım siteye gönderelim gitsin.
Tamam koyuyorum.
Ay bir dakika bir dakika. Okuyayım üfleyeyim şunu bir.
Kız tövbe tövbe öyle olur olmaz her şeye okunup üflenmez. Günah. Aa yeni icat. Zinhar günah. Aa. Sen de git o şeyleri mutfağa taşı bakayım torbaları.
Ne?
Ha, fasulyeler ayıklanacak mı abla?
Ay ne münasebet canım. Ben kendi fasulyemi kendim ayıklarım. Sen onları götür mutfağa, sonra da çık git.
Hayır yani yardım edeyim diye dedim. Hı.
Parça da bu sefer fena değil yalnız ha.
Allah'ım. Yeter artık gül yüzüme. Soğan doğrarken dibi kara tencereleri şarkı söylemekten kurtar beni ya Rabbim. Kitlelere ulaştır. Amin.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.